Geliyorum, neredesin?
Buradayım işte.
Ne?
Bak buradayım.
Ha, görünmez adam. Görünmez adam. Piu piu piu.
Heh, bak.
Ya neden ben koyu renkliyim?
Ne yapayım? Ben ben de az önce koyu renktim.
Bana ne?
E sana neyse bana ne?
Ben önden uçuyorum. Bu sırada düşüp gebereceğim.
Gelsene. Gel. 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 Gelsene. Ne? İğrenç bir yok.
<laughs>
Eee.
Esra geberme.
Yapma Allah seni.
Ya Esra ne yapıyorsun? Neden düştün?
Ne yaptım ben sanki Allah Allah.
Düşme. Hmm.
Sen yine koyu olacaksın.
Hmm. Açık renk oldum tamam.
Şaka şaka. Ben ölüyorum. <laughs>
Esra. Sırf açık renk olmak için ölüyorsun, yapma.
Öyle bir şey yapmayacaktım ki ben.
Geberteceğim bak seni.
<laughs> E nasıl geberteceğim? İğnem bile yok ki senin.
İstersem yaparım, ipim var.
<laughs> Benim iğnem var.
Ne yapayım?
Seni sokarım bak.
Bana ne?
Düzgün konuş.
Ben vereyim seni.
Abla, <laughs> Abla bak. <laughs>
<laughs> Esra! Sinir etme beni.
Ya ne yaptım?
Gıcık.
Çık mı? Tamam çıkayım oyundan.
Gıcık. Gel.
<laughs> Ben yaptım. Orada şeyler kayıtlıymış, onlardan açtım.
Fener ağlama. Fener aklama.
Yardım edin. <laughs> Yardım edin. Sen ağlama. O ye. Oğlum.
Öl.
<laughs>
İyi keyif
Wow.
Esra, Esra, Esra geberme.
<laughs> Gel buraya, gel buraya.
Ha. Şimdi sen bekle, ben uçacağım.
Piu.
Az kalsın karşıdaki kocaman dağa zıplayacağım.
<laughs> Oraya zıplayamaz.
İşte ondan sonra da geberecektim.
Esra.
Ne?
Esra.
Geçmesem zaten. Buraya direkt geçemeyeceğiz ha. Ne yaşıyor? <laughs> Ya Allah senin cezanı vermesin. Hasan Usta'yı çağırırım. <laughs>
Ne için?
Annem bu adayı nasıl değerlendirirsin dedi. Ben de Hasan Usta'yı çağırırım.
Burada ben full zıplıyorum şöyle.
<laughs> Ben zıplayamıyorum. Uyi. Uç. Uç bakalım küçük arı. Hadi. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Esra burada kaldım.
Gel o zaman. <laughs> Niye uğraşıyorsun orada? <laughs> Ah.
Esra.
Wiu.
Sinir etme beni.
Sen beni sinir etme.
Ben seni sinir etmiyorum.
Biu. <laughs> Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Bana ne?
<laughs> Bilmiyorsan sana ne?
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bana
Ben Muz.
<laughs> Evet, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Benim sayemde kurtuldun.
Nereden? Zor gücünden kurtuldum.
Valla.
<laughs> Abla sen olmasaydın az önce geberiyordum.
Wait a minute. Who are you?
<laughs> Niye ölüyorsun?
Senin.
Ne alaka?
Bekle.
Hadi abla. No. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya. Az kalmıştı ben çıkacaktım ha. Ben olmasam bunu bu arada fark etmiyordun sen. Ben bunu biliyordum, daha yeni bu şeyin geldiğini fark ettim. Normalde diğeri <laughs> diğeri de gelmeye çalışıyor. Çocuğum oraya gitmek gitmeyeceksiniz ki.
Esra senin yüzünden gebertecek.
Bence benim yüzümden, benim sayemde kurtulduk az önce.
Esra gebereyim.
Gebersen ben de seni gebertirim.
Zaten gebereceğim, gebermiş olacak için gebertemezsin. Esra.
Uç. Ne?
Sakın gebereyim deme.
<laughs> Ben bir dakika, ne yapıyoruz burada? Gel.
Esra, Esra gitme, Esra, Esra.
<laughs> Gelsene. Lütfen bir tane check, check, checkpoint gelsin artık. Allah senin. Allah senin ya. Hepsi senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Aa bir dakika. Hep hep e, zıplama tuşuna bas.
Ha. Basılı mı tutayım?
Hayır, sürekli bas. <laughs> Bak bulduk lan.
Ben basılı tutuyorum. Basılı tutayım ben.
<laughs>
Aa, tepemizde şey var. Neyse. Zıpla.
Benim max.
<laughs> Çok iyi.
Taktik maktik.
Taktik maktik yok, hadi bam bam şarkını başa çıkamazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kanmaz, yapamaz eve nazarını aldırmaz. Necati abi portala girdi, bölümleri geçti, güvenli bir remziye çıktı mı tersi, teşekkürler mersi, dandini dandini dastan dikti.
Neyden sanırım?
Onun adı Şakir dedi.
Öldü. Gel hadi. Peynir adam var. O ye.
Yine Şakir. Hadi bam bam Şakir.
Yardım edin. Abla peynir adam var. Baksana. Ne geçti?
Güvenli bir remziye çıktı mı tersi, teşekkürler mersi, dandini dandini dastan dikti. Onun adı Şakir.
Eee!
Hakim.
Uçtum. Ne yapıyorsun Allah'ım ya?
Vermez sakin. Koca bir macera olacak sanki. Peki nakarat.
Nakarat yok. Ne giret yok. Nakarat yok. Ne giret.
Nakarat yok, nakarat yok. Nakarat yok.
Baka girdim. Baka girdim. Baka girdim. Baka girdim. Baka girdim. Şaka.
Sinirim bozuyor.
Şakir makir çık çık bam. Cık cık.
Taktik maktik yok. Hadi bam bam şarkıyla başa çıkamazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kalmaz.
Zehirlemez elini aldım. Necati abi portalı girdi. Bölümleri geçti ve güvenli Teşekkürler ben ben nasıl gider?
Ne yapıyorsun?
Onda şarkı dedikodu verdim. Bak.
Diye ses geldi.
Esra rap yapayım mı?
Yap.
Taktik maktik yok. Bamba şarkıyla başa çıkmazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kalmaz. Yapamaz edemez elini aldırmaz. Necati abi portalı girdi. Bölümleri geçti. Güvenli bölümleri çıktı mı tersi teşekkürler varsa ben ben nasıl gitti? Onda şarkı dedikodu albüm.
<laughs> Allah senin.
Ne sakin küçük bir macera olacak sanki.
Uç.
Macera bir nakarat.
Bug'a girdim. Bu sefer gerçekten bug'a girdim. <laughs> Beni çekiyorsun zaten.
Nakarat yok.
Uç.
Yok.
Uç.
Demek yok.
Allah senin ya.
Demek yok. Zıpla.
Taktik maktik.
Taktik maktik yok. Hadi bam bam.
Bir yer yana doğru gitti geberecek. <laughs> Ne yapıyorsun?
Benim sayemde kurtulduk.
<laughs> Asıl senin sayende geberecektim farkındaysan. Farkında mısın, mısın bilmiyorum ama.
Bu arada bizim şu anki düşmanımız bu şeyler.
Ne good at you.
Dikenler gitmek
Oh my god.
Maktik yok. Hadi bam bam şarkıyla başa çıkmazlar sanmam. Olursa olsun kötüler kalmaz. Yapabilir aldım.
Allah'ını seviyorsan sus.
Aslında şarkılar bir portalı girdi yapı bölümüne geçti. Çıktım terse teşekkürler varsa ben ben ben
Ah! Geberiyordum, geber. Abla. Az önce senin yüzünden geberecektim. Yardım edin.
Gel kız şuraya.
Eş.
Yavaş yavaş.
Düzgün konuş kardeşim. Aa. Aa.
Aa, düzgün konuşalım. Aa.
Zortingo. Zortingo bir gol attı.
Esra.
Allah.
Ay Esra.
<laughs>
Esra gel çabuk. Gel.
Tamam tamam.
Esra ben yapamıyorum. Ben üste geçiyorum.
Hay ben senin oyun.
Esra. Umut seni bekliyor. Galiba çık.
Bakayım. Ya çıkmış.
Ve
Taktik maktik oç baba. Shut down.
Eğer benim arkadaşım oyunda olsaydı <clears throat> sen ben benim arkadaşımla sen
Stop. Stop. Stop.
Taktik maktik yok et bamba şarkıyla başa çıkmaz desem bana olursa olsun kötüler kalmaz yapamaz edemez yerini aldırmaz.
Abla çık. Allah seni.
Necati abi portföy yedi bölümüne geçti güvenli Teşekkür Mersin
Abla ne yapıyorsun? İyi misin? Ben şu... Sen açık olan mısın, koyu olan mı orada?
Açık.
Ben koyu olanım. Ya.
Esra biz beraber oynuyoruz.
Hayır.
Beraber oynuyoruz kardeşim.
<laughs> Hayır. Bak bu benim, şu anda zıplıyorum, bak bu.
Aa.
Lan sen son birisi geldi. Son çıkma. <laughs> Ama geber.
Esra öl.
Taktik maktik.
Yok et bamba bir şarkıyla başa çıkmaz desem bana olursa olsun kötüler kalmaz yapamaz edemez yerini aldırmaz.
Oye rap.
Taktik yok et bamba şarkıyla başa çıkmaz desem bana olursa olsun kötüler kalmaz yapamaz ne aldırmaz şarkıyla portföy bölümüne geçti güvenli çıktım tersi dan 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 olmadı şarkı
Uç. Uçuyorum. <laughs> Allah taktik maktik. Allah taktik maktik yapmaya geçelim. <laughs>
Yok et bamba şarkıyla başa çıkmaz desem bana olursa olsun kötüler kalmaz yapamaz edemez Durmaz Necati abi portföy bölümüne geçti güvenli Remzi çıktı mı tersi teşekkür Mersi dan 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 dikti olmadı şarkı
Uç. Ben gelmiyorum, istemiyorum, ben gelmeyeceğim.
İşte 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 işte
Zıplama. Zıplama. Zıplama sana, dur bir. Getireceğim seni. Zıplama dur, getireceğim seni. Bak gelmedin işte.
işte işte
Ay. Hadi gel. <laughs> Tamam tamam. Uy. Allah Allah.
Esra niye böyle bir şey yapıyorsun? Sinir ettin beni. Gel şuraya.
Allah Allah. Zor çingen.
Zorçingo. Kuzluk kurt.
Ben gelmeyeceğim, istemiyorum ben.
Kuzluk kurt. Gel bakayım şuraya.
Gelme, gelmeyeceğim ben.
Kuzluk kurt.
Hiç gelmeyeceğim ben, istemiyorum.
Kuzluk kurt. Gel şuraya.
<laughs> İstemiyorum, gelmeyeceğim ben. Tamam tamam.
Kuzluk kurt.
Sesim bozuk. Ne yapıyorsun?
Pırt. Pırış dibidi dop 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 dop. Yes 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 yes.
W W W W yes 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 W D W top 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 yes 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 W W W W yes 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 top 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 yes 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 top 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 yes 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 W W W W W.
Yes, yes, Gel.
Top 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 yes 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 W W W W yes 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 yes.
Stop, stop, stop.
Ne yapıyorsun? Top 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 yes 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 W W W W W yes yes yes. Hadi gel. Oha!
Top, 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 yes, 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 yes.
Ama taktik.
Yes, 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 yes.
İyi ki bunu öğrenmişiz, yoksa biz şu ana kadar Zortingen oldu.
Taktik.
<laughs> Zortingen. Taktik maktik.
Portala girdim böyle. Aa, tepemizde şey var, karşı tarafa geç. Güvenli çıktım ters çıkılamazsa taktik.
Ah. Ah.
Şakir. Kadar kim? Necati abi sanki macera olacak ben.
Heh. Hay ben senin <laughs> yapacağın işi. Abla hadi. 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 Dur ben geçeyim oraya. Hadi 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 hadi. <laughs> Ben geçer işler ne kadar sanıyor bak. <laughs> Bir daha düşersen vallahi <laughs> ne yapacağımı bilemiyorum. Yardım et. Abla. At, ne yapıyorsun? <laughs> Ay.
Uçma be uç.
Kenar sıkıştım lan.
Ne yapıyorsun tuvalette?
<laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor lan ben? Piu. Ee, bu.
Nasıl gideceğiz? Vaa! Taktik. <laughs>
Taktik.
Oh!
Taktik
Dikkat et, dikkat et, dikkat et oraya.
Taktik maktik yok hadi bam bam şarkıyla başa çıkamazlar sanmam.
Sanmam.
Esra checkpoint geliyor.
Oh, Allah senin cezanı. <laughs> Shut up.
Shut up. Dur.
Top top. Aldık mı lan?
Dur.
Top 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 top. Yes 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 yes.
Yes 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 yes.
W W. Allah senin. Burada taktik maktik olmaz.
Senin mizahına.
<laughs> Abla burada olur, burada olur abla, burada yap. Ah, <laughs> burada olur, yap hadi. Hadi. Hadi al. Dur. Neyse, checkpoint var.
He, checkpoint var. Taktik maktik yok hadi bam bam şarkıyla başa çıkamazlarsa ne olursa olsun kötülere kanmam yapamazlar edemezler yapamam benim.
Aa, gülme krizi çok güzeldi ama. Bu bu arada son seviye hard, zor.
Evet. Necati abi portala girdi.
Portala girdi.
Bölümleri güvendim mi reddettim çıktım mı tersi teşekkürler mersi dan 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 dan.
Bölümleri geçti. Neyse. Allah senin. Hadi hadi. Ne yapıyorsun? Allah senin. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi. Ben olmasam zaten sen burada şu anda geberip olabilirsin ki. Benim beynim vardı, şu anda böyle yapabiliyoruz. Benim beynim olmazsa yapamayacağız bak.
Esra bu arada ben senin altındayken neden yapmıyorum biliyor musun?
Neden?
Ben böyle basılı tutuyorum ama sen
E sen de yapabilirsin öyle.
Hayır.
Bismillah.
Ben senin gibi yap yapıyorum zaten. Sen benim gibi yapmıyorsun.
Basıldı. Allah.
Ben basılı tutuyorum yukarıdayken sen sürekli basıyorsun. Sürekli basınca olmuyor işte. O zaman benimki duraklıyor. Yani şu benim atlarken yaptım.
Ya. <laughs>
Esra geberme.
Mi. Me. <laughs> Taktik ölecek mi?
He, öleceğim.
Ölme, ben istemiyorum ölmeni.
Öleyim.
Bitirdik.
Bitirdik mi? Aa, bu kadar kolay mıymış?
Part iki mi?
Part iki is coming soon. Ha, part iki gelecekmiş. Ha, bu part biri bitmemiş daha. Gel bakayım şuraya. Gel.
<laughs> Olmuyor ki hiçbir şey.
Ha, gel ikimiz aynı anda geçelim.
Geberik gücü. <laughs> Hadi. Geberik gücüyle atlayalım abla, gel.
Tamam. Aa Esra.
Video. <laughs> Bu ne?
Esra.
Bu ne?
Arkada tuttum.
<laughs> Abla gel, videoyu kapatacağız.
Evet. Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Şimdi başka bir <laughs> oyuna geçeceğiz.
Dur bakayım. Esra dur.
Ne?
Tamam.
Arkadaşlar bugün başka bir tane daha video yapacağım. Bu videomuzun da ee, doğrusu bu kaçıncı video zaten ben shorts açıyorum. Bu videomuzun sonu
Ne?
geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Esra ne yapıyorsun? Üstüme geç.
<laughs> Ne?
Ben senin üstüne geçeceğim.
<laughs>
Gel. Taktik maktik.
Bizim taktiğimiz var bu oyunda, siz de yapın.
Ha.
Şu an taktik olmuyor. Şimdi başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.